Merhaba arkadaşlar, Hisse Eksperi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Mahir G Y O hissesinin takas analizini paylaşacağım. Halka arz olduğu günden bugüne detaylı bir analiz yapacağım. Ee, ve takasta toplama var mı, dağıtma var mı, mal toplanıyor mu, geri alım var. Bunları detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Olası e, hedeflerini de paylaşmaya çalışacağım videonun sonuna doğru. Eğer takasa önem veriyorsanız mal toplanmış mı, toplanmamış mı, dağıtılmış mı veya bu süreçte halka arz süreci nasıl ilerliyor, bunları görmek istiyorsanız bu tarz videolar e, kanalımda var. Farklı hisselerde bunları da izleyebilirsiniz mutlaka. Şimdi yasal S P K yazısını kapatalım. Şimdi Mahir G Y O dediğim gibi son takası bu şekilde, aracı e, takası ve de, detay penceresine baktığımızda e, bu şirketin bir milyar iki yüz kırk milyon sermayesi var. yedi milyar dört yüz yirmi altı milyon da öz sermayesi var. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları. Şimdi burada bize önemli olan şey nedir? Bu sermayenin ne kadar halka açığı? yüzde yirmi bir nokta seksen altısı halka açık ve iki yüz yetmiş bir milyon lot dolaşımda olan lot sayısı mevcut arkadaşlar. Biz bu iki yüz yetmiş bir milyon lot üzerinden e, duruma göre analiz edeceğiz. Burada şirketin e, şu e, kartına baktığımızda, yani şirketin ortaklarını bizim için şu an önemli ve adresi burada vesairesi burada detaylar, ama biz burada daha çok takas özelinde bakacağız. Şimdi Quick Sigorta Anonim Şirketi'ne yüzde altmış beşi buraya ait. Yani bu da e, bir Erdemoğlu Antep, Besnili, Antepli e, şirketlerin sahiplerinden kardeşlerinin bir şirketi. E, en çoğu zaten yüzde altmış beş buraya ait. Sonra e, Korpus Sigorta Anonim Şirketi yüzde on iki buçuğu buraya ait. E, yüzde on sekiz nokta seksen bir halka açıklığı gözüküyor. Burada üç nokta altmış iki de e, geri alım olduğu için toplam yirmi bir burada tamamını yaptığımızda yüzde yirmi iki falan ediyor. E, yüzde yirmi bir küsür e, civarında bir lot var. Ayrıca burada e, Quick Sigorta'nın da e, mal topladığını e, ondan dolayı geri alımda olduğu için e, bu yüzde yüz yapıyor toplam olarak. Dediğim gibi biz iki yüz yetmiş bir milyon lot sayısı üzerinden baz alacağız. Dediğim gibi burada iki yüz yet-, iki yüz otuz üç milyon piyasada e, var lot sayısı. kırk dört milyon kırk beş milyon da zaten takasta biraz sonra göreceğiz e, lot sayısının olduğunu. Şimdi bunu baktığımızda bu şirket hangi tarihte halka arz oldu? Burada görüyorsunuz on sekiz Ekim iki bin yirmi üç. Şimdi on sekiz iki bin yirmi üç tarihindeki e, takasına şöyle getiriyorum. Getiremedim. Şöyle getiriyorum. Tabii bunu iki gün önceye gidelim.
Burada bu şirketin halka arzını Yapı Kredi yapmış. Yapı Kredi ile e, patron anlaşmış. Bu halka arzın yapım aşamasını Yapı Kredi ile anlaşıp üstlenmiş. Yapı Kredi'den sonra, yani halka arzından bir gün önce, işleme başlamazdan bir gün önce talep toplamayla Ziraat Bankası, Garanti, Vakıf, Yapı Kredi, A K ve diğerleri. Şimdi bir gün daha gidelim. Tam e, işlemlere başlamazdan bir gün önce. E, bu arada şunu söyleyeyim. E, burada iki yüz yedi milyon halka e, arz zamanı iki yüz yedi milyon olarak görüyoruz. Sonra tabi e, bedelsiz sermaye artırımı yaptığı için yüzde elli lot sayısı arttı tabi. Şu anki mevcut duruma göre bahsediyoruz. E, bir gün daha ileriye gittiğimizde bu bugün halka açıklığın ilk günü, yani halka, pardon on sekiziymiş, pardon on sekizinde bugün ilk işleme başlanan gün bu şekilde. E, şu da nereye gitti? Ha. Bu da e, bu da bugünkü son e, lot sayısı, e, kapanış itibariyle otuz bir Ekim. E, burada altmış. Şimdi Ziraat, Garanti, Vakıf, e, Yapı Kredi, A K gördüğünüz gibi. Burada da son günde iş yatırım, yatırım ortaklıkları, bu kırk beş milyon dediğim gibi e, şeyde de görmüştük. Burada bu lot sayısı burası. E, aynı şekilde. Garanti, Ziraat, Yapı Kredi, bu şekilde bir dağınık var. Tabii daha önce iki yüz yedi milyondu. Şu an üç yüz on milyon küsür olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi şurada da bedelsiz sermaye artırımını görüyorsunuz. Hem yüzde beş oranında bir temettü vermiş. Daha sonra da yüzde elli bedelsiz bölünmüş arkadaşlar. Bu yüzden lot sayıları arttığını söylemek isterim. Şimdi biz burada baktığımızda, şimdi ben bunu biraz geriye aldığım için siz bu şekilde görüyorsunuz. Yani halka arz yeni halka arz olmuş gibi. Bunu ilerleyen zamanda göreceksiniz. Şimdi ilk halka arz başladığı günle şu yükselişe de bakalım ne olmuş. Önce buna bir bakalım. Şöyle tarihlerine baktığımızda şimdi burada on sekiz Ekim ile yirmi beş Ekim aynı. Burada alıcıları görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da satıcıları görüyorsunuz. Şunu biraz daha yukarıya kaldıralım. Bir de kontrol yapalım. Ya, tamam. Buradaki e, halka arz olduktan sonra Ziraat ilk beş kurumlar vardı ya. E, yani şuradaki şuradaki kurumların neredeyse tamamı satıcı konumda. Bakın Ziraat, Garanti, Yapı Kredi, İş. İş burada yok. Ama İş altıncı sırada olmuş. A K. Yani bu beş altı kurum tamamı satış konumunda olmuş. Yani şu yukarı giderken tamamen satış konumunda ağırlık satarak hareket etmiş. Burada da malı toplayan daha çok tacirler menkul, e, şey piramit, tacirler, Gedik, A bir, Info, e, yerli kurumlar, bankalar satmış, aracı kurumlar malı toplamış görüntüsü var.
Şunu nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Tamam. Şunu da biraz kısmış olduk. Şimdi buradan sonra e, bu tarihiyle şu tarih arasına bakalım. Şöyle biraz da şurayı biraz açalım. Şu tarihe baktık. Şimdi bu tarihten sonra şu tarihe bakacağız. Yani bunun başlangıç tarihini yirmi beş Kasım, e, şu iki Kasım'a çekeceğiz bitiş tarihinde. Bu şekilde bakın, e, şimdi burada ilk beş kurum satıcıydı. Düşüşte de satıcı halde. Bakın görüyor musunuz? Burada Ziraat, Garanti, Yapı Kredi, Ak. Buraya bir Midas girmiş. Q N B, tacir, tacirler ve Piramit de mesela burada aldığı malı geri satmaya başlamış. Burada iş yatırım sadece ne hikmetse buradaki düşen malları iş yatırım en çok yedi milyon iki yüz bin notla iş yatırım, sonra Osmanlı, Info, Deniz, Ata, A bir Kapital bunlar karşılamaya başlamış. Şuradaki düşüşü. Şimdi biraz daha ileriye gidelim. Şimdi biz burayı gördük. Burayı da düşüşü de gördük. Şimdi biz bu düşüşten bu yataylığı kim yapmış ona bakalım. otuz Kasım'a, yani iki Kasım'dan Kasım'ın başından sonuna bir bakalım kim yapmış bu olayı. Yani bu yataylığı da kimler yataylıkta neler yapmış, kimler kimlere mal toplamış veya mal satmış. Şimdi burada hala Ziraat Bankası hala mal satıyor. altı milyon vakıf, e, buraya Deniz geldi. E, Halk, Midas, Yapı Kredi, Gedik. Hani e, bir önceki yani şurada düşüşte e, toplayanlar geri burada satmaya karar verdiler. Yine burada ne hikmetse e, iş yatırım tekrar yine topluyor. Bakın e, zaten elinde mal vardı. Daha önce yedi milyon küsür toplamıştı. yirmi dörde çıkarmıştı. Şu an yine yedi sekiz milyona yakın toplayıp otuz iki milyona lot sayısını çıkarmış. A bir Kapital mal toplamaya devam ediyor. Q N B, Tacirler, Oyak. Burada Citibank mal almaya geldi. altı yüz bin lot da Citibank almış. altı yüz elli bin lot, altı yüz seksen bin lot olmuş. Burada beş yüz elli bin toplam fark olmuş. Böyle bir görüntü var. Şimdi e, hala kurumlar satıyor. E, ilk aracı kurumlar, e, halka arz olduğu zamandaki kurumlar hala satıyor. E, ve onlar satıyor. Piya-, bir kısmını piyasa topluyor. Bir kısmını da iş yatırım toplamaya başlamış. Şöyle biraz burayı büyüttük. Şimdi e, halka arz olduktan sonra yukarı çıkarken Ziraat Vakfı sattılar. Düşerken sattılar. Sonra buradan alanlar da girip bu alanda sattılar. Şimdi biz şu otuz Kasım'dan şu düşüşü ve bu V harfini kim yaptı? Yani W'da diyebiliriz buna. Ee, bunu kim yaptığına bir bakalım. otuz Kasım'dan e, otuz Ocak'a bakacağız. otuz Kasım, otuz Ocak.
Bunları yaparken tabii biz sadece böyle yapıyor demiyoruz arkadaşlar. Mesela biz burada e, not alıyoruz, maliyetleri not alıyoruz, aracı kurum dağılıma bakıyoruz. Ben burada hızlı olması için aracı kurum dağılımlarına bakmıyorum. Aracı kurum dağılımlarıyla takası kıyaslamıyorum. Başka zaman e, bunları mutlaka yapmak zorundayız ki e, bizim e, nasıl diyelim, daha doğru sonuca gitmek için mutlaka bunları da yapmak gerekiyor. Şimdi şu V harfine baktığımızda e, yine Ziraat, Ak, Vakıf, Yapı Kredi mal satıyor. Burada Bankof biraz mal almış ama iki milyon lot mal almış. Geri de onu satmaya kalkmış. E, Ata, Yatırım, Finansman bunlar mal satıyor dağınık bir şekilde. İş Yatırım e, hala mal toplamaya çalışıyor. on dört on beş milyona yakın mal almış. Citibank daha önce altı yüz bin lot mal almış ama son yani şu, şu düşüşte de Citibank ve İş Yatırım gaza basmış. Bu yükselişin sonucu da muhtemelen Citibank yedi sekiz milyona yakın mal almış. sekiz buçuk milyon toplamda. on dört milyonda iş yatırım mal almış. E, şimdi biraz sonra iş, e, şu yataylıkta Citibank ne yaptığını göreceğiz. Daha sonra Osmanlı, Marbaş, I C B C, Phillip Capital bunlar da yerli kurumlar mal satmaya baş, toplamaya başlamış. Dediğim gibi burada halka arzda olan bankalar hala mal satıyor. Yani yukarıdan da aşağıdan da mal satmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi, şimdi burada e, dedik ya Citibank ve iş yatırım topluyor. Şimdi bu düşüşte bakalım ki bu, e, bu düşüşte malı kim satıyor? Yani bu yükselişi yapan anladık iş yatırım ve şuradaki düşüşü iş yatırım durdurdu. Sonra burada iş yatırım aldı, aldıkça bu yükseliş oldu. Şu yatay ve düşüşü kim yapmış buna bakalım. Yine aynı şekilde otuz e, Ocağa geliyoruz. Şeyde bir Nisan'a bakacağız. bir Nisan'a bakmayalım da bir otuz Mart'a bakalım. yirmi dokuz Mart. Bunda da aynısını yapalım. otuz Nisan, e, şey otuz Şubat, e, Ocak, otuz yirmi dokuz Mart. Baktığımızda şimdi e, burada satıcılara baktığımızda önce Citibank sekiz milyon lotunu geri satmış. Yani şurada Citibank aldığı malı geri burada Citibank veriyor. Ama bakın sekiz buçuk milyon lot toplamda mal toplamış. sekiz milyon üç yüz bin lotunu veriyor. üç yüz seksen iki bin lot tahtada kalıyor. Malı kalıyor. Tahtayı tamamen boşaltmıyor. Tamamen bırakmıyor. Geri bu buraya gelecek mutlaka. Geleceği için sıfırlamıyor. Ee, mesela Ziraat hala satmaya devam ediyor. İş yatırım, Garanti, Vakıf, Yapı Kredi alt kat, e, alt sıralarda Ak Yatırım, Phillip Capital. Burada bunlar da arada da aracı kurumlar giriyor. Mesela Philip girmiş burada. E, Denizbank. Deutsche mesela elindeki lotu satmış. dört lot bırakmış. E, ama Alanlar kimler? Oyak Yatırım, Yatırım Finansman, e, Bankof, Piramit, A bir Kapital, Ahlatçı. Yani dağınık. Bu düşüşte bile mal satmaya devam ediyorlar. Piyasaya dağıtıyorlar. Yani yükselişte de e, Citibank yardım etmişti. Bu yükselişten sonra da düşüşte Citibank mal satıyor. E, Citibank e, şöyle iş yatırım da burada kısmen bir küçük bir milyon yedi yüz bin lot mal satmış yani. E, mal topluyordu ya, kırk altı milyon çıkmıştı, kırk dörde düştü. Şimdi biz e, buradan sonra ne olacak buna bakalım. Çünkü buradan sonra büyük bir yataylık söz konusu. Şöyle grafiği küçültelim. Yani bunu gördük. Citibank burada mal sattı. İş yatırım almayı durdurdu ve uzun bir uzun bir süre e, yani bu araları ben biliyorum ama buralardan ziyade videoda uzamasın diye biz e, en son bu otuz, otuz Mart'tan şu güne, yani Kasım'ın on üçüne bakacağız. on üç Kasım'a kadar ne olmuş ona bakalım. Yine dediğim gibi video uzamaması için biraz bu alanı hızlandıracağım. Kasım'ın on üçü. Şöyle yaptık. Gördünüz mü alımı arkadaşlar? Cillop gibi. Kemiksiz yirmi milyon. Kemiksiz yirmi milyon. Alan. Kim aldı? Patron. Patron kim? O da bir Erdemoğlu. Erdemoğlu'nu sevmiyoruz ama Sasa Sasa diyoruz ya. Şimdi e, burada şunu da, yani şurada en son Citibank satmıştı. E, Citibank satmıştı. Diğer kurumlar satmıştı burada. Ve Citibank burada toplamıştı. İş Bankası'yla beraber, sonra burada İş Bankası'yla Citi mal satmıştı. Şu yataylığa bakıyoruz şimdi. Şimdi burada satanlar kim? Öncelikle buna bakalım. Satanlar bu uzun süre bekleyişte satanlar Garanti. Yine ilk baştaki aracı, e, aracı bankalar, yani halka arzda e, satılan bankalara e, satışta ağırlıkta devam ediyor. Yine beş beş buçuk milyon Garanti, Vakıf, Ziraat, İş Yatırım burada mesela satıyor. Osmanlı, A bir Kapital, Piramit, Ahlatçı, Info, yani böyle dağınık bir satıcı varken burada e, patron diyor ki benim halka arz oldu, halka arz fiyatının altına düştü. Ben burada hissemi geri alım açıklıyorum arkadaşlar diyor. Burada yirmi milyon lot şu alanda, yani Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım'a kadar daha devam ediyor da Kasım'a kadar yirmi milyon kemiksiz mal almış. Burada görüyorsunuz. Geri alım programında da zaten ne kadar lot vardı? kırk dört milyon lot vardı. kırk dört milyon. Bunu e, otuz milyona kadar çıkıyor. Sonra yüzde elli de e, bedelsiz verdiği için o yüzden kırk dört kırk beş milyona gözüküyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ama patron diyor ki ben diyor hissem çok fazla düştüğü için diyor geri alım programında geri alacağım diyor hissemi. Nitekim öyle yapıyor. Kapta da bildiriyor. Burada da yatırım ortaklıkları olarak yirmi milyon mal topluyor.
Burada da dediğim gibi bu kurumların tamamını malını topluyor. Sonra burada e, Kuveyt Türk üç milyona yakın mal alıyor. Ak Yatırım üç milyon alıyor. Bankof burada e, daha önce iki yüz bin lot almış ama daha so-, bu, bu süreçte de bir milyon seksen bin lot mal alıyor. bir milyon iki yüz bin falan e, lot oluyor. Phillip Capital, H S B C bunlar da dağınık bir şekilde mal alıyor. Şimdi patron burada devreye giriyor. Devreye girdikten sonra bakacağız. Devreye girdikten sonra bakacağız. Şöyle grafiği de küçültelim. Yani ben burada böldüm ki daha kolay olması açısından. Şimdi burayı yaşadık. Bunları yaşadık. Burada patron mal aldı. Buradan sonra aldıktan sonra şimdi şurayı büyütelim. Şu, bu, e, şu alanda patron mal aldıktan sonraki alanı bakalım. Yani şu yükselişte şu, e, aslında ters bir çanak da var. Bu alan ve bu alana kadar, yani yirmi sekiz Şubat'a kadar bakalım. otuz şey pardon on üç, e, on üç Nisan'dı. E, on üç Kasım tarihleri şeyleri karıştırıyorum. Gözüm gidiyor arada. yirmi sekiz Şubat'a bakacağız. Şimdi burada da aynı şekilde on üç Kasım'a bakalım. Burada Şubat yirmi sekiz Şubat'a bakacağız. Şöyle. Şimdi şu alanı bu halk e, patron alımdan sonra şu yük, yatay bir sürece bakıyoruz. Burada Kuveyt üç milyona yakın mal almıştı. bir milyon altı yüzünü geri vermiş. Garanti, A, e, A bir Kapital, Ak Yatırım, Vakıf, Tacirler mal satıyor. Citibank burada üç yüz bin, üç yüz seksen bin lotu kalmıştı. üç yüz elli bin lotunu gene sattı. Son kalan yirmi üç bin lotu kalmış. Burada e, yatırım fonları biraz mal almış, geri biraz vermiş. E, toplayan kim ona bakalım yine. Toplayan iş, iş yatırımda e, yine iş yatırım mal topluyor. Info, Ziraat, Osmanlı bunlar mal topladığını bize gösteriyor. Yani piyasanın biraz da patron demiş ki burada ben mal topladım, biraz da tahtanın akışına bırakalım. Bir el atmayayım. Kendi durumuna ge- gelsin diyelim. E, kendi akışına göre burada bir iş yatırımla biraz mal topladığını görüyoruz. İş yatırım ve infoyla. Onun haricinde tekrar biraz daha ileriye gidelim. Şimdi e, burada hem temettü veriyor hem ha, e, bedelsiz yapıyor. Ona da tekrar değineceğiz. Şimdi şuraya da baktık ve e, buradaki yirmi sekiz Şubat'tan e, yirmi sekiz Şubat'tan otuz Nisan'a, yani şu düşüş, Mart düşüşü, tekrar yükselişi, düşüşü, buna bir bakalım. E, yirmi sekiz Şubat yirmi sekiz Şubat'tan otuz Nisan'a bakacağız.
Burada ne almış, kim ne almış, kim ne satmış ona bakacağız. yirmi sekiz Şubat, Nisan otuz. Şimdi şu, şu alanı tekrar hatırlatıyorum. Bu alana bakıyoruz. Burada satıcılara baktığımızda vakıf satışta, Bankof geri satışa geçmiş. Sonra Ak Yatırım, Yapı Kredi, Oyak, Halk, Garanti, Deniz. Bunlar yine satış konumunda. Burada malı toplayan yine e, burada yatırım fonları devreye giriyor. yedi milyon altı yüz bin lot mal topluyor. Yani şu alanda şu e, Mart düşüşünde yatırım fonları ciddi mal alıyor. yedi milyon altı yüz mal alıyor ve patron da diyor ki bu düşüşlerde, bu sıkıntılı zamanda diyor ben de iki buçuk milyona yakın mal alıyorum diyor. Yani yirmi milyonda yirmi iki buçuk milyon malı oldu patronun. E, geri alımda yani yasal olarak e, sonra geri kalanlar da zaten küçük lotlarla dağınık bir şekilde mal almaya devam ediyor gördüğünüz gibi. E, dediğim gibi burada yedi milyon altı yüz yatırım fonları, e, yatırım fonları ve e, patron üç milyon da o, yani on milyona yakın mal alarak tekrardan şu düşüşü, yükselişi ve yatay haline getiriyorlar. Şimdi biz bu düş, buradan sonra Mayıs'ın başından şu temettü vermediğinin bir gün öncesine bakacağız. Yani e, yine Nisan otuz çek bakalım, Nisan otuzdan e, otuz Haziran'a, yani Mayıs ayı ve Haziran ayı, bu iki aya bakacağız. Haziran'ın otuzuna bakacağız. Bu alanda kimler almış, kimler geri satmış ona bakacağız. Nisan otuz, Nisan, Mayıs, Haziran'ın otuzu. Bu alanda da baktığımızda yani burada da yatırım fonları girdikten sonra dedik, patron girdikten sonra şu yükselişi kim yap kim yapmaya teşvik ediyor? Malı satanlar kim, alanlar kim? Satanlara baktığımızda daha çok dağınık. Q M B, Ziraat, Oyak, Info, Ata, Ak, Deniz, Ahlatçı, Tacirler hepsi satıyor dağınık bir şekilde. Ama burada yatırım ortaklıkları, yani patron e, bırakmıyor. Tekrar mal alımına devam ediyor. Hani e, hatırlarsanız e, bir öncekinde hem yatırım fonları hem yatırım ortaklığı, yani patron alıyor geri alım yapıyor demiştik ya. Burada dört milyon yedi yüz bin lot tekrar mal alıyor. Yani yirmi iki milyon beş yüz bin lottan yirmi yedi milyon iki yüz elli dokuz bine çıkartıyor lotunu. Yani patron bırakmıyor hala lotunu. Ve aldıkça da e, lot sayısı arttıkça da e, piyasa sonuçta halka arz oldu. Yataya düştü. Tekrar çıktı. Tekrar uzun süre bir yataylık yaptı. Bu süreçte yirmi milyon mal aldı. Şu alanda tekrar e, pardon bu alanda bıraktı, bir şey yapmadı. Burada iki buçuk milyon lot aldı. Tekrardan iki buçuk milyon üzerine şu yükselişin olması için de dört buçuk milyon beş milyona yakın tekrar mal aldı. Şu alanın sonucunda yirmi yedi milyon civarında yirmi yedi milyon üç yüz bin lot mal sahibi oldu patron. Bunu zaten otuz milyona çıkartıyor.
e, çıkartıyordu, bakıyoruz. Bu şekilde bugünün bir gün sonrasında temettü veriyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz sarı temettü günü. Biz bugünü baz almayacağız. Bugünün bir gün sonrasını baz alacağız. Yani iki Temmuz'dan şöyle yapalım. iki Temmuz'dan şu gördüğünüz B de bedelsiz. Şu yeşil çizgi bedelsiz veriyor. Bu da temettü. Biz de e, bu temettüden sonraki bir gün sonrası ve bu yükselişi tekrar bir bakalım. E, zaten şu kaçıydı ayın? İkisinden iki Temmuz'dan on iki Eylül'e bakacağız. iki Temmuz'a bakacağız. iki Temmuz. iki Temmuz ve e, on iki Eylül. on iki Eylül. Şöyle yapalım. Burada da aynı şekilde iki e, Temmuz otuz Eylül. Şey on iki Eylül. Çok gittik. on iki Eylül. Şimdi bu temettü yükselişine kadar kimler mal alıyor? Bak yatırım ortaklıkları yani üç milyon üç yüz daha alıyor. otuz milyona ya, e, otuz milyona tamamlıyor patron. Gördüğünüz gibi. Bunu da zaten yasal kapı atarak söylüyor. Ondan sonra diyor ki ben geri alımımı bitirdim. Yeterli benim için diyor. otuz milyon lot alıyor. Sonra yüzde elli bedelsiz de verdiği için doğal olarak yarısı bedelsiz oluyor. kırk beş milyon civarına çıkıyor lotu. kırk dört milyon küsur kırk beş milyona. Burada yasal olarak yatırım ortaklıkları zaten şurada da görüyorsunuz. Bakın burada yatırım ortaklıkları dediği kırk dört milyon küsur. Biraz önce yayının başında göstermiştim. Geri alımla hemen hemen aynı zaten konumda duruyor. Gördüğünüz gibi. Bu da halka arzın e, lot sayısına miktarını. Şunu şuradan çıkardık. Burada tabi bedelsiz olduğu için bu rakam bu şekilde gözüküyor. Ee, şimdi yine topluyor. Patron topluyor. Bu yükselişi de yapıyor. Midas topluyor. Türk Ekonomi Bankası, Global İş Yatırım devam ediyor toplamaya. Bankof vesaire böyle. Satıcılar gene piyasanın dağınık bir şekilde. Bakın bariz burada üç dört kurum zaten hep iki, üç milyon, üç milyon, iki milyon sekiz yüz, iki yüz, bir milyon iki yüz, yani ilk beş kurumda neredeyse çoğunu toplamış oluyor. Şimdi ne yapacağız? Yani bunu da gördük. Buradan sonra şimdi bedelsiz, bedel yani temettüden sonra ve bedelsiz gününde bir gün önceye baktık. Şimdi biz bedelsizden sonra bedelsizi on beş Eylül'de veriyor. on beş Eylül'ü baz almıyoruz. on altı Eylül'ü baz almıyoruz. ona on yedi Eylül'den tekrar e, bugünümüze bakıyoruz. Tekrardan on, çünkü T iki olduğu için iki gün sonra e, şeye geçiyor. E, hesaba geçiyor. Biz on yedi Eylül'den e, günümüze bakalım. Aynı otuz biri olarak baz alalım. O günden bugüne de ne değişmiş ona bakalım.
on beşi temettü, e, bedelsiz verdi ve iki gün sonrasını ilk günü aldık. O günden bugüne de, yani şu düşüşte de kimler ne satmış ne almış ona bakacağız. Şimdi burada da e, vakıf yatırım, ziraat, garanti, yani ilk kurumlar hala mal satıyor. A K, İş, Q N B, Osmanlı bunlar mal satıyor. Citibank hala mal satıyor. Yani elinde olanlardan. Toplayanlar kim? Burada Bankof daha önce dört milyon küsür mal almıştı. Şu düşüşte de yedi buçuk milyon mal almış. on bir milyon on iki milyona yakın Bankof'un malı etmiş. Yani bu düşüşlerde Bankof yeterince bayağı bir mal almış. Aslında şu yükselişte de Bankof mal almıştı. Yani şu yükselişte dört milyon yüz bin lot mal almış Bankof. Sonrasında bu düşüşte de yedi milyon beş yüz bin lot tekrar mal almış. Yani toplamda on bir milyon on iki milyon Bankof'un malı etti toplamda taşıdığı. Burada Türkiye Ekonomi Bankası mal almış. Yani aslında bir tek Bankof neredeyse birçok ürün, e, burada satılan malın birçoğunu Bankof tek başına karşılamış. Türkiye Ekonomi Bankası, Halk, Tera bunlar da yavaş yavaş oyuna dahil olmaya çalışıyor. E, takasımızın son durumu da bu şekilde arkadaşlar. Burada dediğim gibi yatırım ortaklıkları zaten patron olduğunu e, biliyoruz. İş yatırım da patron belki olabilir. Çünkü bu da halka arzından beri bariz en sıkıntılı zamanlarda oyuna girdi. Burası farklı fon, iş yatırım fonları da olabilir. E, sonuçta e, Tefas fonları da olabilir. E, ama genel olarak baktığımızda bu iş yatırım, yatırım ortaklıklarını saymıyoruz. Garanti, Ziraat, Yapı Kredi, A K, bunlar hep genel olarak baktığımızda vakıf, bunlar hep genel olarak baktığımızda tahtada eli tahtanın üstünde olan kurumlardı. Biz de bu şekilde e, dedik. Şimdi şurada son olarak e, bu şirketin defter değeri altı lira. Ama hisse sıfır, e, yüzde kırk iskonto ile işlem görüyor. üç doksan altı dört lira civarında, yani bir atak yapmış olsa bile e, bayağı bir düşüğünde işlem görüyor. Bilginiz olsun. Zaten lot sayısı yüzde yirmi, yüzde yirmi bire halka açık. E, bu şirketin değer ürettiğini görebiliyoruz. Yakın zamanda da iş anlaşmaları vesaireleri vardı. Bunları söyleyeyim size. E, şöyle yapalım. Şunları, şunları bir silelim. Haydi. Tümünü sildik. Burayı bir buraya hedef olarak ne verecek olursak şöyle baz alın arkadaşlar. Basitten baz, baz alalım. Önce temelden baz alalım. Bu şirketin altı lira defter değeri var. Bu şirket altı liraya gelirse bir P D edecek. bir P D. Piyasa bunu iki P D yaparsa on iki lira. Piyasa bunu üç P D'ye çekerse on sekiz lira. Piyasa, bu, piyasa bunu beş P D'ye çekerse e, otuz lira olma ihtimali var. Yani buradan kırk lira e, dört liradan otuz liraya kırk liraya gitme olasılığı var. Temel olarak bahsediyorum. Piyasa sonuç olarak P D'sini beşe de çıkarabilir, ona da çıkarabilir, yirmiye de çıkarabilir. Öyle P, P D bölü D D S F Y K'sını böyle şeyleri görebiliyoruz. Gördüğümüz için bunu piyasa bilir. Biz sadece defter değerinin altında zaten yüzde kırk civarında iskontolu. Patron yeterince mal toplamış, bunu görüyoruz. Şimdi e, yine biz burada e, trend temelli Fibonacci çekelim. Şöyle şu tepeden, yani şu dipten şu tepeye, şu tepeden de şöyle erken bastık. Bak bazen böyle şeyler denk geliyor ya. Ya arkadaş tamam, mıknatısımız da çıkmış, kızmayalım. Şöyle şimdi e, şeye göre de baktığımızda, Fibonacci seviyesine göre baktığımızda da en yakın seviye beş, altı, yedi buçuk, on, on dörte kadar gidebilir. Yani burada on dörde gitmiş olsa neredeyse dört kat potansiyel var. E, Fibonacci'ye göre. P D bölü D D'sine göre de söyledim arkadaşlar. Bu yatırım tavsiyesi değil, sadece al sat tut tavsiyesi değil kesinlikle. E, sadece ben teknik anlamda ve takas anlamında e, halka arz olduğundan bugüne nasıl bir senaryo izlemiş bunları anlattım sizlere. Biz böyle yaparak mesela teknik anlamda, temel anlamda, takas anlamında detaylı bir analiz yapıyoruz. Öyle yatırım yapıyoruz. Bunları sizlere e, anlatmaya çalıştım. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. E, hoşça kalın. Sizlerin de böyle hisselerini analiz etmemi istiyorsanız videoların altına yorum yazabilirsiniz. Videoların altında e, WhatsApp grubumuz, Telegram grubumuz, Facebook, Instagram hesaplarımız var. Oradan bana özelden yazabilirsiniz. Sorularınız varsa bunlarla da ilgili görüşmek isterim. Hayırlı günler diliyorum.